İyi akşamlar dostlar. on dokuz Aralık iki bin yirmi üç tarihinde üçe altı geçe C V K Maden İşletmeleri Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni iş ilişkisi haberi geldi. Bakalım haber bize ne diyor? Hemen hızlıca bakmaya çalışalım. Yurt dışına yerleşik iki tane şirket. Bakın on dokuz Aralık iki bin yirmi üçte iş ilişkisinin başlamasını öngörüldüğü tarih. Yeni şirketin o yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Hemen okuyalım. Bağlı ortaklığımız Hayri Ögelman Madencilik A Ş, yurt dışına yerleşik iki şirketiyle maden cevheri satışı konusunda anlaşmıştır. Siparişlerin toplam bedeli yaklaşık yetmiş dokuz milyon üç yüz on beş bin Türk lirasıdır. Bu da iki milyon yedi yüz otuz beş bin Amerikan doları olarak karşıma çıkıyor. Kamuoyuna duyurulur diyor. Saygılarımızı diyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz C V K Maden son bir yıl içerisinde halka arz olan şirketlerden ve oldukça fazla yurt dışında cevher satışı yapmaya çalışıyor. Ne üzerinden? Hayri Ögelman Madencilik A Ş üzerinden arkadaşlar. Tabii şirket için olumlu olarak karşımıza çıktı. Kötü bir olay olduğunu da düşünmüyorum zaten. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.